Beni vekil tayin ediyor musun? Evet. Beni vekil tayin ediyor musun? Evet. Beni vekil tayin ediyor musun? Evet. Kurbanı kesiyoruz. Ha. Ha. Al. Kurbanın derisini istiyor musun? Hı hı. Bekle. Lan salak. Al et. Yumurta dingiliz çamaşırı. Et almadı la salak. Aptal. O zaman biz öbür kurbanlara dalalım. Şak, şak. Bak bak bak, bunlar etli çıktı bak. Etli etli. Etli güller. Bak. Bak şunda. Oğlum ne ayaksın lan? Ne ayaksın oğlum? <laughs> Ateşe düşecekti la. Uy. Buraya o da. Ye, yakaladım, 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 yakaladım. Hayır, hayır, hayır. Çık, çık o. Ya abi videonun burnundan getirdiniz ya. Herkesin Kurban Bayramı kutlu, mutlu, sevinçli olsun. İşte o kadar ya. Hı. Bir tane de koyun keselim. Lan ekinlerime zarar veriyorsun. Herkesin Kurban Bayramı mutlu olsun. Görüşürüz. F.